Canlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi üç yılında su grubu burçlarını neler bekliyor açılımı yapmak istiyorum. Gelin beraber isterseniz kartlarımızı açalım. O güç kartıyla açılımımızı yaptık. Çok güzel. Oo, çok güzel geldi bu arada. Wow, ilahi adalet. Wow. Su gruplarının açılımı inanılmaz güzel geldiğini düşünüyorum canlar. Açılıma geçersek gördüğünüz gibi güç kartıyla açtık canlar ve altına ilahi adalet kartımız geldi. Ee, bu özellikle iki bin yirmi iki yılında eğer size yapılan maddi manevi haksızlıklar varsa iki bin yirmi üç yılında bunun hasadını biçeceğinizi söyleyebilirim. İlahi düzenek e, sizden yana canlar. Bunların birer birer karşılığını alacaksınız ve güç kazanacaksınız ve muhteşem bir giriş yapacaksınız iki bin yirmi üç yılına. Burada gördüğünüz gibi araba kartı ve Nil Nehri ile işte de güzel atılımlar, güzel projeler oluşmakta. Ee, çok yakında bunlarla ilgili e, sizlere haberler ulaşır. İş hayatınızda da e, hızlanmalar e, gözüküyor. Evet, çok çalışacaksınız ama iş hayatınızda da yapacağınız çalışmaları aşkla yapacaksınız canlar. Sadece işte değil, size muhteşem bir aşk da e, bekliyor. Halihazırda ilişkiniz varsa ve bazı sıkıntılar yaşadıysanız iki bin yirmi iki yılında, e, iki bin yirmi üç yılında bunları aşarak daha güçlü, e, inanılmaz bağlarla e, bağlanarak daha ileri bir boyuta, daha ileri bir levele atlayacağınız bir ilişki oluşacak. Şu an evet bazı dişi enerjilerin e, aklındaki kişilere bazı tavırları olabilir ama muazzam bir aşk var ve karşı tarafında buna tepkisiz kalmayacağını ve ciddi ve güzel eylemlerde bulunacağını söyleyebilirim. Hem işte hem de aşkta e, muazzam e, güzellikler sizi bekliyor. E, lütfen e, özellikle iki bin yirmi iki yılında haksızlığa uğradıysanız biraz daha sıkın dişinizi. iki bin yirmi üç yılında bunların mükafatı eşsiz olacak canlar.